Kayıp şahıs dere yatağında ölü bulundu. Manisa'nın Soma ilçesinde Hasan Serbest'in 2 gün önce eve dönmemesi üzerine ailesi durumu emniyete bildirerek kayıp ihbarında bulundu. Soma İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri kamera görüntülerinden yola çıkarak şahsın en son istasyon yolu Bakırçay Deresi yanındaki yola girdiğini tespit etti. Burada yapılan aramalarda Bakırçay kenarında Hasan Serbest'in aracı bulundu. Bunun üzerine AFAD, UMKE ekipleri tarafından arama çalışması başlatıldı. Bakırçay Deresi'nde yoğunlaştırılan aramalarda Hasan Serbest'in cansız bedenine ulaşıldı. Psikolojik rahatsızlığı olduğu belirtilen Hasan Serbest'in cenazesi yapılan incelemeler sonrasında morga kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.